Mehmet Zihni Efendi'nin Nimet İslam adlı eserinde namaz kitabında imama ehak olan, yani imamlığa en layık olanı belirleme konularını okumaya devam ediyoruz. Kölenin ve azatlının ve amanın, yani görme özürlü olanın imameti, imamlığı kendilerinden eftal mevcut olduğuna göre tenzihen mekruhtur. Yani daha alim, daha faziletli birisi varsa e, o durumda tenzihen mekruhtur ama geçerlidir. Ondan eftali yok ise, yani daha faziletli birisi yoksa kerahat dahi yoktur. Köle ve e, keza azatlı olanlardan kerahatin e, veçi onların efendileri hizmetiyle iştigal ettiklerinden ilim tahsili için boş vakitlerinin kalmayarak kendilerinden cehil, cehil galip olmasıdır. Yani e, ilimle uğraşma vakitlerinin, imkanlarının olmamasıdır. Amanın da imametinin dahi kerahati veçile kıbleye doğrulamaması ve elbisesini e, siyanet edememesidir. Yani elbisesinin temizliğini e, gereği gibi yapamama durumudur. Bu sebebe göre e, tahsil görmüş kölenin imametinde kerahat olmadığı gibi e, fetanet ve nezafet sahibi olan amanın da imametinde kerahat olmaz. İnne ekremekum indallahi etkakum ifadesinde olduğu gibi Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dahi Hazreti İbn Mektum'u defalarca ve Hazreti İbtan bin e, Muallik'i Tebük gazvesine çıkışında Medine'de kendi makamlarına e, na, makamlarına bırakmıştır. Yani onu naip olarak bırakmıştır. Halbuki müşarun ileyh, yani adı geçen bu muhterem zatlar ama idiler radıyallahu ta- teala anhuma. Demek ki e, ilim ve faziletçi daha e, üstünü yoksa onların imametinde bir kerahat bile olmaz.
Göçebe ve yerleşik cahilin ve ilim ve takvası olmayanın, babası meçhul olanın da imameti mekruhtur. Evet, bunların dipnotunu okuyalım. Müellif e, kelamından, müellifin burada bahsettiği şeyden Arap, Badiye'de yani e, şehir dışlarında, uzak yerlerde e, oturanlar demektir ki Muhaşi'nin tasrihi, haşiye yazan alimin açıklaması veçile göçebe halindeki e, Türkmenlere ve aynı durumda bulunan Kürtlere de şamildir. Yani Yörük Türkmenlerine e, ya da Kürt aşiretleri, göçebe yaşayanlara şamildir. İlim meclisinden uzak bulundukları için bunlarda e, cehil galip olur. Müellifi, müellifin nazari olarak cahil de onlara e, onlarla bir tut, tutmuştur. Evet. Diğer bir dipnot. Muhaşi, yani haşiye yazan alim, onun imametinin kerahiyetini e, talilde yani incelemede şöyle anlatmıştır. Çünkü babasızlığı, yani babası meçhul olan çocuğun babasızlığı cihetiyle onda cehil galip olur, ilim ise kerahette olmaz e, dedikten sonra onun kerahatinin veçili kendisi e, müttehim olduğu için, yani itham edildiği için e, babası meçhul olanı, Nas'ın ondan e, nefret eder olmalarıyla be, beyan etmiş ve nehir sahibi dahi onu mukarrer kılmıştır. Yani onu kabul etmiştir. Bunun gibi e, kerahat mutlaka, yani cahil olmasa da e, sabit olması gerektir demiştir. Dur haşiyesinde e, Bahir'den nakletmiş ve köle hakkında da dahi böyledir, böyle bir sebeptir denilmiştir. Evet. Bunların imam imamlıklarının, imametlerinin mekruhiyeti hep e, cehalet kaydıyla mukayyettir.
Yani ca- dipnotta cahil olmasa da demesine rağmen ama e, aşağıdaki ifadede e, söylemesine rağmen burada şöyle demiştir alim. Bunların bütün e, kerahati cahil olmak kaydıyla mukarrendir. E, kerahatin nekaisi ne binaendir? Yani e, cahillik ilim eksikliğine binaen kerahat vardır. Hatta bedevi göçebe e, nazariden yani yerleş, yerleşik yaşayandan ve köle, köle hür olandan ve veledi zina babası meçhul olan veledi rüştten doğru yoldan e, doğandan ve ama da basirden yani gör, görme özürlü olan görebilenden eftal olursa hüküm e, berakis onlara kerahat e, kerahet cahil olan e, hazariye ve hür olanı ve veledi rüştü ve basiri takdim etmek de olur. Evet, yani bunların hepsinde e, kayıt cehalet olması durumunda, ilim olmaması durumunda kerahat olduğu belirtmiştir. Fasık olan yani günah, ap, apaçık büyük günah işleyen kişiler ilmi dahi olsa imameti mekruhtur. Fasık olan kişi e, alim bile olsa imameti mekruhtur. Çünkü dine ihtimam olmadığı için şer'an ihaneti vaciptir. İmametin takdiri suretiyle tazim olunmaz. Yani onu imamlıkta öne e, geçirilmez. Alim bile olsa fasık olduğu için onun imameti mekruhtur. Bu sözün açık manası kerahatin tahrimiye olmasıdır. Fasık müptedi yani bidatçı bir fasık hamişinden tarif olunur. E, İlerideki dipnotlarda tarif olunacaktır diyor. Men-i müteazzir, tazir cezası olanla men edilen kişi ta- tazir olduğu takdirde cuma ve sair namaz için başka camiye gidilir. Eğer ondan başka cuma kıldıran yoksa onunla kılınır. Yani başkası var, yani e, tazir, tazir olmuş birisi varsa, men edilmiş birisi varsa mümkünse başka camiye gidilir ama hiçbir seçenek olmazsa onun, onun kıldırdığı cumanın arkasında da kılınır demiş. Mübtedi yani bidat işleyen kişi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, telakki olunan hakkının hilafına bir nevi şüphe veya istihsana mebni, yani Peygamberimizin getirdiği vahiy konularından bir şüphe veya herhangi bir şeye mebni ilim veya amele veyahut hale müteallik şey ihdasını irtikap etmek. Yani bidatlardan herhangi bir şeyi, bir hali, bir şeyi bidat ortaya çıkarmak sebebiyle bidat ehli olandır. Onun dahi imameti mekruhtur. Yani bu bidatçı inada, inat, inada değil, yani bu bidatçının bu şey inada değil, eğer inat, inatla yapıyorsa, peygambere inat ederek bir bidat, bir şüphe şey içindeyse o zaman da bu kafir olur. Mesela bidatlardan bir örnek, rüyetullah'ı inkar etmek gibi bir bidat. Bir başka şey bidata örnek, hayya alel amel, yani bidat amele örnek de hayya ale hayril amel, amelin hayırlısına e, gelin diye ezana bir şey eklemek ki bu da amel olarak bidat. Sekizinci hal olarak bidat da mesela mutlak sükût taattır diye itikatle sükût eylemek. Yani e, konuşmamak e, bu ümmette yas- konuşmama ibadeti bu ümmette yasaktır. Konuşmama ibadeti, sükût ibadeti yaptığını söylemek de e, bidat, hal olarak bidatlardan bir örnektir. Diğer bir şey de dipnotta ve onu din gibi sırat-ı müstakim kılmak. Yani bidatı da bir yol gibi, bir peygamberimizden bir şeymiş gibi insanlara yutturmak. Bu da e, nedir? Allah korusun büyük bir e, suçtur. E, diğer bir konu müptedi, yani bidat başlatan adam e, başkaca zikrolunması e, karinesiyle ondan önce mezkur e, fasıktan efaliyle fısk iş, işleyenden maksut olup akidesiyle fasık olan maksut değildir. Yani daha önce fasıkın, alim fasıkın e, imamlığı kerih derken oradaki kastedilen itikatta değil, e, günah işlemekten dolayı fasık olandır. Fısk lügatte doğru yoldan çıkmaktır. Şeriatta ise kebireyi irtikap veya sagireye ısrar ederek e, hakka taatten huruçtur.
Nemime mesela e, laf taşımak, riya, şarap içmek gibi büyük günahlar. Evet. İmam Muhammed Rahimehullah Hazretleri Şeyhan'dan, Şeyheyn ne demek? Şeyhen, İmam Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'un e, bu kitapta verilen e, isim Şeyheyn, yani Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf'tan naklediyor ki İmam Muhammed, bidat ehlinin arkasında namaz kılmak caiz olmadığını rivayet etmiştir. Müşarun ileyh, e, ileyhimadan, yani bu adı geçen iki şeyhin Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'un ondan menkul olanın sahibi budur ki e, bidat kendisini ikfare sebep olmayanın, yani yaptığı bidat, e, bidat, işlediği bidat kendisini küfrüne sebep olmayanın arkasında namaz kılmak meal kerahat, kerahatle birlikte sayılır. Yani bir adamın bidat işliyor ve bu işlediği bidat küfre götürmüyorsa bunun arkasındaki namaz kerahat olmakla beraber sahih olur. Namazı geçerli olur. Ama kerahatle birlikte. Şu kavli şerifi nebevini mebni ki Peygamberimizin şu e, sözü hadisi şerifine binaen ki her facirin ve her iyinin arkasında namaz e, kılın. Her facirin ve her iyinin namazını kılın. Her facir ve her iyi ile beraber e, cihat edin, savaşın buyurmuştu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve mecmu rivayette demiştir ki e, fasıkın yahut bidat küfrü mucib olmayan müptedinin, yani e, işlediği bidat küfrü gerektirmeyen bidatçının arkasında namaz kılan e, cemaat sevabını ihraz etmiş olur. Yani cemaat sevabını e, almış olur. Velakin mütteki imamın arkasında namaz kılanın sevabına nail olmaz. Yani adam bidatçı ama bu bidat küfre e, düşürmüyor. Bunun arkasında namaz kılan e, ne olur? O kıldığı namazdan dolayı cemaat sevabı alır ama mütteki imamın arkasında kılma sevabını almaz.
Bu kayda binaen, yani bu ifade, bu kayda binaen Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini yahut kiramen katibini veyahut rüyetullah, Allah Teala'yı ahirette görme olayını inkar edenin arkasında namaz kılmak caiz değildir. Çünkü o küfrü e, küfürzededir. Yani bazı bidatlar var. Yani dine sonradan sokulan inançlar var. Küfre götürür, bazısı götürmez. Allah Teala'nın rüyetini inkar, e, kiramen katibinin varlığı mesela ayetle sabit olduğu için kiramen katibinin e, varlığını inkar etmek ya da Peygamberimizin şefaatini inkar etmek, bunlar küfür bidatlardır ve kesinlikle bunların arkasında namaz, böyle bir imam varsa asla kılınmaz, namaz da geçerli olmaz. Cenab-ı Hak celal ve azametinin eclinden dolayı rüyet yoktur derse, yani rüyetullah'ı Allah'ın yüceliğini anlatmak için inkar ediyorsa, böyle derse o müptedidir, bidatçıdır. Dolayısıyla bu adam Allah'ı yüceltmek için o görülmez dediği için de e, müptedidir, bidatçıdır. Fakat e, küfür, küfürzede bidatçı olmadığı için bunun arkasındaki e, namaz kerahatle birlikte kerahatle birlikte e, ne olmaz? E, namazı olur. Cenab-ı Hakk'ın eli veyahut e, veyahut ayağı var diye Halik-i mahluka ben, teşbih ederse, yani Allah Teala'yı yaratılmışlara benzeterse o kafir olur. Eğer Cenab-ı Hak ecsamı gibi olmayan, e, cisim gibi olmayan bir cisimdir derse o müptedidir, bidatçıdır. Hazreti Sıddık'ın sahabeni, sahabe olduğunu inkar eden e, İsra'yı, yani Peygamberimizin Miraç gecesi, İsra nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye geçişine İsra denir. Mekke'den Kudüs'e gidişine İsra denir. Kudüs'ten de göğe çıkmasına da Miraç denir. Eğer İsra'yı inkar ediyorsa bu adam ayetle sabit, İsra suresinin içinde geçen ayetle sabit olduğu için Me- Mekke'den e, Kudüs'e gidişi, onu inkar eden ayeti inkar eylemiş olur.
Bunun için de kafir olur. Fethül Kadir'de şöyle der. Hazreti Ömer'i dahi bu hükümde Hazreti Sıddık'a ilhak eder. Yani onu da oraya katar. Burhan adlı eserde de şöyle der. Hazreti Osman dahi onlara ilhak olunmuştur. Mest üzerine mesti inkar eden yahut e, Ebu Bekir'le Ömer'e sebbeyleyen, hakaret eden, kötü söyleyen veyahut Sıddık'ı, e, Sıddıka'yı Hazreti Ayşe annemize iftira eden, kasveden arkasında namaz kılmak caiz olmaz. Dinden ol, olduğu e, zarureten, dinden olduğu zarureten malum bulunan bazı şeyleri inkar eyleyen kimsenin dahi küfrüne binaen, küfründen dolayı arkasında namaz kılmak caiz olmaz. Ve kendisini tevil ve içtihat, içtihadın e, namaz iltifat olunmaz ve Hazreti Ali'ye e, Hazreti Ali'ye sari, diğer sahabelere tafdil eden, daha faziletli diyen arkasında namaz kılmak caiz olur. <clears throat> Yani Hazreti Ebubekir'i, Ömer'i sahabeliğini kabul eder, hakaret etmez ama Hazreti Ali daha üstündü diyorsa bunun arkasında namaz kılınır ama bundan Şiilerin iktida, iktida etmenin arkasında namaz kılmanın doğru olduğu anlaşılmasın. Onlar e, müfaddi de değil, e, mükeffirdir. Yani daha faziletli olduğu için değil, Hazreti Ebubekir'e ve Ömer'e buğz ettikleri için onların arkasında namaz kılınmaz. Başkalarıyla beraber ise meal kerahat, e, kerahatle birlikte, yani bir adam e, küfre düşürmüyorsa e, şeyi, e, bidatı, e, kerahatle birlikte ne olur? İmamı sahih olur demişti. Başkalarıyla beraber meal kerahet ve illa bila ker- kerahat olur. Eğer böyle değilse de kerahatsız bir şey olur denmiştir. Evet, imamlığa layık olma konusunda e, okumaya devam edeceğiz. Başka bir bölümde buluşma umuduyla.